Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz buzulların oluşturduğu şekiller. Buzulların oluşturduğu şekiller e, nerelerde var arkadaşlar? E, tabii ki kalıcı kar sınırının olduğu e, veya toktan karın bulunduğu bölgelerde e, buzulların oluşturduğu şekiller bulunmaktadır. Kutuplara yakın bölgeler, bunu örnek ülke verecek olursak e, İsveç, Norveç, Finlandiya, Kanada gibi ülkelerde ve dağlık bölgelerde, mesela bir ülkemizden örnek verecek olursak arkadaşlar Ağrı Dağı'nda, Süphan Dağı'nda veya Aladağlar'da, yani dağlık bölgelerde ve kutuplara yakın yerlerde buzullar belli bir kalınlığa erişir, sonra eğim doğrultusunda ilerler ve araziyi aşındırır. Bu durum buzul aşındırma şekli olarak karşımıza çıkar. Tabii ki buzullar zamanla malzeme de taşır. Bu da bize buzul biriktirme şekillerini ortaya çıkaracaktır. Peki ekvatorda buzul şekilleri oldukça yüksek yerlerdedir arkadaşlar. Mesela ekvatorda bir örnek vermişiz arkadaşlar. Buraya baktığımızda buzullar dört bin sekiz yüz metreden başlamış. Orta kuşağa baktığımızda buzullar iki bin sekiz yüz metreye inmiş. Yani e, orta kuşağa doğru ilerlediğimizde buzullar deniz seviyesine yavaş yavaş yaklaşır. Kutuplarda buzullar deniz seviyesine iyice yaklaşmış. Yani ekvatordan kutuplara doğru enlem faktöründen dolayı buzullar deniz seviyesine yaklaşır. Peki genel anlamda dünyada buzul şekillerinin e, yoğun olduğu yerler nereler? Şurası arkadaşlar Kanada'nın kuzey kesimleri. Buralarda buzul şekilleri görülür. Aynı zamanda Grönland çevresinde buzul şekilleri yaygındır. Ve şuralara baktığımızda İskandinav ülkeleri, İsveç, Norveç, Finlandiya ve Rusya Federasyonu'nun olduğu bölgede buzul şekilleri yaygındır ve tabii ki Güney Yarımküre'de Antarktika buzul şekillerinin yaygın olduğu bölgelerin başında gelmektedir. Peki ekvatora yakın bazı bölgelerde de buzul şekilleri görülebilir arkadaşlar. Mesela şurada taradığım bölge, burası And Dağları'nın bulunduğu bölgedir. Yükseltiye bağlı olarak buzul şekilleri oluşmuştur. Veya şuraya baktığımızda burada Rocky Dağları var. Rocky Dağları'nın bulunduğu bölge yine yükseltiye bağlı buzulların oluştuğu alanlardır. Şuralarda Alpler var arkadaşlar. Türkiye'de de tabii ki yüksek alanlar var ve buzul şekillerine rastlanır. Şuraya baktığımızda Himalaya kıvrımı var. Burada da buzul şekilleri yaygındır. Kısaca şöyle bir e, zihnimizde kodlayabiliriz. E, sıcak bölgelerde buzul şekillerinin bulunması yükselti ile ilgilidir. Soğuk yerlerde buzul şekillerinin bulunması, yani kutuplara yakın yerlerde buzul şekillerinin bulunması ise enlem faktörü ile ilgilidir. Yani dünyanın şekliyle ilgilidir.
Başlıca buzul tiplerine baktığımızda bunlardan bir tanesi takke buzulu veya zirve buzulu. Genellikle dağların yüksek kesimlerinde oluşan buzul tipleridir. Bu buzul tipi ülkemizde bulunmakta. Buna en iyi örneğimiz de Ağrı Dağı'dır arkadaşlar. Aynı zamanda Erciyes'te de takke buzuluna rastlanmaktadır. Sirk buzulu, sirkin ne olduğunu önce ifade edelim. Sirk buzul aşındırmasıyla oluşan çukurluktur ve şuraya dikkat edersek buzul aşındırmasıyla bir çukurluk oluşmuş. Ve bu çukurluğa tekrar buzul gelir, birikir. Bunun sonucunda oluşan buzul tiplerine e, sirk buzulu denir. Buzul zamanla araziyi aşındırarak vadi oluşturur. Bu vadiye tekrar e, buzul birikebilir. Buzulun birikmesi sonucunda vadi buzulu oluşmaktadır. Örtü buzulu çok geniş alanları kaplayan buzul tipleridir. Örtü buzulları ülkemizde bulunmaz. Bu tabii ki daha çok Kanada, Norveç ve Antarktika gibi bölgelerde bulunan buzul tipleridir. Aysberg ise karalardan kopan büyük buz kütleleri olarak karşımıza çıkar. Mesela Grönland'da zaman zaman aysbergler kopup denize doğru ilerlemektedir. Evet, buzul aşındırma şekilleri buzul eğim doğrultusunda ilerleyerek aşındırmayı gerçekleştirir. İlk aşındırma şeklimiz sirk. Buzul aşındırmasıyla oluşan çukurluklardır. Yani şurada gördüğümüz alan zamanla buzul aşındırmasıyla oluşmuştur. Peki zamanla buraya su birikirse sirk gölleri oluşmaktadır. Tabii ki sirk gölleri buzul e, birikim şeklidir. Buna dikkat edelim. Sirk çukurluğu aşındırma, sirk gölleri ise birikim şeklidir. Evet, hörgüç kaya, dirençli kayaların daha az aşınmasıyla deve hörgücüne benzeyen buzul aşındırma şeklidir arkadaşlar. Şuraya baktığımızda şuradaki bölgede e, kayaç aşınmış ve şu alanlarda kaya sert, e, kaya kalmış, yani bir kabartı oluşturmuş. Bu arazilere e, hörgüç kaya denir. Ülkemizde yüksek kesimlerde hörgüç kayalara rastlanır. Aynı zamanda yüksek kesimlerde sirklere rastlanır. Norveç, İsveç gibi ülkelerde çok yüksek bir yere ihtiyaç duymadan da bu şekiller oluşur. Yani deniz seviyesine yakındır. Evet, buzul vadisi buzul zamanla aşındırma yapar, bir vadi oluşturur. Tabii ki birden fazla buzul vadi tipi vardır arkadaşlar. Mesela bunlardan bir tanesi asılı vadidir. Bir tanesi ana vadidir. Ana vadi dediğimiz vadi tipi şudur arkadaşlar. Buzul aşındırmasıyla oluşan vadi tipi. Ana vadiye göre daha yüksekte kalan vadi tiplerine ise asılı vadi denir. E, tabii ki bu da ana vadinin bir kolu olarak karşımıza çıkmaktadır.
Evet, buzul biriktirme şekillerinden e, ilki morendir arkadaşlar. Moren e, buzul sularının taşıdığı topraklardır. Buna dikkat edelim. Moren buzul sularının taşıdığı topraklardır. Drumlin moren yığınlarından e, oluşan e, toprak türleridir arkadaşlar. E, şurada gördüğümüz alanlar e, drumlin olarak ifade edilir. Tekrarlıyorum. Moren yığınlarının oluşturduğu kabartılar olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, sonder düzlüğü zamanla buzul suları malzeme taşır ve eğimin azaldığı yerde birikimi gerçekleştirir ve buralarda düzlükler oluşturur. Bu alanlara da sonder düzlüğü adı verilir. Evet, ülkemizde e, buzul şekilleri bulunmaktadır arkadaşlar. E, öncelikle e, şu bölgeyle ilgili konuşmak istiyorum. Burası e, Uludağ'dır. Uludağ'da güncel buzul yoktur. Buna dikkat etmemiz lazım. Ancak Kuaterner dönemde, yani dördüncü jeolojik devirde Türkiye buzulun etkisinde kalmıştır. Orada da buzullaşma gerçekleşmiştir ve buralarda e, günümüzde aktif, aktüel buzul yoktur. Fakat buzul şekilleri vardır. Yani geçmiş dönemde buzullar iz bırakmıştır bu alanda. Evet, Toros kuşağında buzul şekillerine rastlanır. Özellikle Aladağ bölgesinde buzul şekilleri oldukça yaygındır. Şu alanlarımıza baktığımızda burada Cilo Dağları var. Hakkari çevresinde buzul şekilleri yaygındır ve aynı zamanda Ağrı Dağı'nda buzul şekilleri görülür. Doğu Karadeniz'de yükseltinin fazla olduğu alanlarda özellikle de şu dağı bilmemizde fayda var. Kaçkar Dağları'nda buzul şekilleri yaygındır. Evet arkadaşlar, buzullarla ilgili konumuz sona ermiştir. Konularınızı tekrar etmeyi ihmal etmeyin.